Merhaba gezginler, SkipGuide'ın sanal turist rehberi ben. Bugün sizi Londra'nın kuzeyindeki Alexandra Sarayı'na, namı diğer Ally Pally'e götürüyorum. Burası bir saraydan çok daha fazlası. Tepede salınan o zarif demir kuleyi görüyor musunuz? İşte orası modern televizyonun doğumhanesi. Peki bu dev yapı ne? Nerede? Nasıl bir hikaye biriktirdi? Ne zaman gitmeli? Neleri kaçırmamalı? Gelin birlikte keşfedelim. Alexandra Sarayı, Birleşik Krallık'ın başkenti Londra'da, Haringey ilçesinde, Wood Green ile Muswell Hill'in arasında yükselen anıtsal bir eğlence ve etkinlik kompleksi. 19. yüzyılın ikinci yarısında Halkın Sarayı fikriyle tasarlandı. Devasa cam ve demir yapısı konserler, sergiler, panayırlar ve spor için bir buluşma noktası olsun istendi. Bugün hala aynı ruhla yaşıyor. Konserler, fuarlar, buz pateni, tiyatro ve şehir manzaralarıyla Londra'nın nefes alma alanlarından biri. Hikayeye kısa ama etkileyici bir dalış yapalım. Saray ilk kez 19. yüzyılın 73. yılında açılıyor, sadece 2 hafta sonra büyük bir yangınla baştan sona yanıyor. Ardından 75 yılında yeniden kapılarını açıyor. 20. yüzyılın 80 yılında ikinci büyük yangın çıkıyor. Dış duvarlar ayakta kalsa da içerisi ağır hasar görüyor. 10 yıllık onarımın ardından 88 yılında yeniden halkla buluşuyor. Yangından doğup yine sahneye çıkan bir anka kuşu gibi. Alevlerden doğan saray demek abartı değil. Peki onu dünya sahnesine asıl taşıyan ne? 2 Kasım 1936'da British Broadcasting Corporation, yani Birleşik Krallık Yayın Kurumu, burada dünyadaki ilk düzenli yüksek tanımlı televizyon yayınını başlatıyor. Doğru duydunuz, düzenli televizyon yayıncılığı burada başlıyor. Açılış haftasında hangi sistemin önce yayın yapacağı yazı tura ile belirleniyor. Baird'in sistemi ilk gün sahneye çıkıyor. Sonrasında haftalık dönüşümlü yayınlar sürüyor. Bugün Doğu kanattaki o ikonik verici mast hala ayakta ve televizyon tarihinde bir kilometre taşı olarak görülebiliyor. Dışarıdan baktığınızda gördüğünüz o ince kafes kule, işte bu hikayenin nişanesi, kim yaptı diye merak edenler için küçük bir not. Sarayın 19. yüzyıldaki tasarımında John Johnson ve Alfred Mason gibi dönemin önde gelen mimarları imzası var. Son büyük restorasyonlarda ise bozulmayı durdur ve iz bırakma yaklaşımı benimsendi.
Bu yaklaşımın en etkileyici örneği Alexandra Sarayı Tiyatrosu. 80 yıl bakımsız kaldıktan sonra 2018'de zamanda dondurulmuş hali korunarak 1300 kişiye kadar esnek kullanımlı bir sahne olarak hayata döndü. İçeri girdiğinizde duvarlardaki patina, sahnenin üzerinde asılı ışıklar ve üst kattaki galeri, geçmişle bugünü çok şiirsel bir dengede buluşturuyor. Şimdi nerede ve nasıl giderim diyenlere pratik rota. En yakın yeraltı durağı Piccadilly hattındaki Wood Green. Oradan kapı önüne kadar giden W3 otobüsünü yakalayabilirsiniz. Durak isimlerinde Alexandra Palace Ice Rink ya da Palm Court yazısını arayın. Demiryolu tercih ederseniz Great Northern hattındaki Alexandra Palace istasyonundan tepeye kısa ama eğimli bir yürüyüş var. Bisikletle gelmek isteyenler için de park alanları mevcut. Ne zaman gitmeli? Söz konusu bir tepe ve bir park olunca gün batımı saatleri adeta sahne ışığı gibi. Şehir ufkunu turuncuya boyayan anları burada yakalamak çok keyifli. Park günün her saati ve yılın her günü açık, bu da sabah yürüyüşünden gece manzarasına kadar özgürce plan yapabileceğiniz anlamına geliyor. Kışın rüzgar serttir, katmanlı giyinmek iyi fikir. Yazın ise akşamüstü esintisi ve terasta bir içecek, tadından yenmez. Kalabalığı dert ediyor musunuz? Hafta içi sabahları sakin, hafta sonları öğleden sonra hareketli. Büyük konser, havai fişek festivali gibi etkinlik günlerinde alan dolup taşar, o günlerde plan yapacaksanız bilet ve ulaşım işini erkenden halledin. Havai Fişek Festivali her yıl Kasım ayının başında iki gece olarak yapılıyor. Şehirde Guy Fawkes Gecesi geleneğinin en görkemli yorumlarından biri burada yaşanıyor. Ne kadar zaman ayırmalı? Sırf manzarayı görmek, parkta dolanmak ve sarayın dışını fotoğraflamak için 1,5 saat keyifle geçer. Tiyatroya girip bir gösteri izleyecek, buz pistinde kayacak ya da terasta gün batımını bekleyecekseniz yarım gün ayırın. Büyük bir konser ya da fuar için geliyorsanız, akşamı komple buraya yazmak en rahatı. Nasıl gezilmeli? Bilet lazım mı? Park ve manzara ücretsiz. Ancak buz pateni, tiyatro gösterileri, konserler ve özel etkinlikler için bilet gerekiyor. Buz pisti yıl boyunca açık, seanslar için çevrim içi rezervasyon önerilir, seanslar en az 1,5 saat sürer. Büyük konserlerde ayakta düzen yaygın, erişilebilir seyir platformları ve refakatçi dostu uygulamalar mevcut. Etkinlik günlerinde otopark kullanımı kısıtlanabildiği için toplu taşıma en garantili seçenek. Yanınıza mevsime göre rüzgarı kesen bir mont, su ve rahat ayakkabı alın. Tepe rüzgarı hafife alınmamalı. Ne görülmeli, ne yapılmalı?
İçeride başlayan rota için önerim şöyle. Palm Court'tan girin, camlı East Court'un kubbemsi ışığında bir nefes alın. Ardından büyük salona uzanın. Arkadaki dev gül pencere, konser akşamlarında başlı başına bir sahne gibi parlar. Fotoğraf severler için kaçmaz. Doğu kanadının üzerinde göğe yükselen verici kulesini dışarıdan mutlaka görün. Modern yayıncılığın sembolü. Vakit denk gelirse tiyatronun bir temsilini yakalayın. Duvarlardaki yaşanmışlık hissi anlatılmaz yaşanır. Ve elbette buz pisti. Yıl boyunca kaymak, cuma ve cumartesi geceleri disko temalı seanslara katılmak eğlenceli bir mola. Park tarafında göl kıyısına inin. Pedallı teknelerle tura çıkmak kısa ama tatlı bir aktivite. Aileyle geliyorsanız ağaçüstü macera parkuru da var. Özellikle çocuklar için güzel bir enerji atma alanı. Sonra terasta Londra ufkuna karşı bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Pazar günleri kurulan yerel üretici pazarı ise taze ekmek, peynir ve mevsim lezzetleriyle tam bir mahalle şöleni. Yakınlarda başka ne var? Tepe aşağı Muswell Hill ve Crouch End tarafında bağımsız kahveciler ve küçük dükkanlar var. Ama dürüst olalım, en büyük cazibe burada. Terastan Londra silüetini izlemek, Thames'in ötesine kadar bakmak. Şehrin içinde ama bir adım dışındaymışsınız gibi bir his. Biraz efsane, biraz duygu. Biliyor musunuz, açılışta hangi teknolojinin önce yayın yapacağını belirlemek için yazı tura atıldığı anlatılır. Kazanan taraf açılış gününde ekranlara çıkar. Ertesi hafta diğer sistem devralır. O gün stüdyolarda seyredenler yerine bakanlar denirken insanlar küçücük ekranlara merakla bakar. Kimin aklına gelirdi ki burada yakılan o ilk kıvılcımın dünyayı değiştireceği? Bugün hala kimi Londralılar o kuleye bakınca modern çağın ilk ışığını gördüğünü söyler. Ekim sonu Kasım başı havai fişekler gökyüzünü doldurduğunda bu ışık hikayesi daha da anlamlı olur. Kimler için uygun? Çocuklu aileler için buz pisti, göl ve ağaç üstü parkur harika. Romantik bir gün batımı arayanlar için teras birebir. Tarih meraklıları tiyatronun zamanda donmuş dokusunu sevecek. Engelli ziyaretçiler için step free erişim seçenekleri, tekerlekli sandalye ödünç alma imkanı ve konserlerde erişilebilir platformlar bulunuyor. Yine de tepenin eğimi nedeniyle giriş güzergahını önceden planlamak önemli. Ne zaman gitmeli, saat kaçta? Gün doğumu ve gün batımı arası tüm saatler güzel ama en vurucu an gün batımından hemen önce. Kışın kısa günlerde öğleden sonra erken saatleri seçin.
Yazın akşamüstü esintisiyle terasta bir dilim pizza ve şehrin renkleri kulağa nasıl geliyor? Havai Fişek Festivali için biletler haftalar öncesinden tükenir. Kasım başındaki iki gece için erkenden plan yapın. Red Bull'un sabitlenmiş parkurunda yapılan sabun kutusu yarışları da ara ara bu tepede düzenlenir. Takvimde görürseniz kaçırmayın. Bilet nereden alınır? Buz pateni seansları, tiyatro oyunları, konserler ve festivallerin tamamı için çevrim içi satış var. Buz pisti seanslarının saatleri dönemlere göre değişebiliyor ama yıl boyunca düzenli açılır. Yer bulmak için önceden rezervasyon en sağlıklısı. Büyük etkinlik günlerinde mekan içindeki bar ve teras da uzatılmış saatlerle hizmet verebiliyor. Nasıl bir ritimde gezmeli? Ben olsam önce tepeye çıkar, manzarayı içime çekerdim. Sonra camlı East Court'tan geçip büyük salondaki gül penceresini ziyaret eder, tiyatronun programına bakardım. Kısa bir göl turu ve buz üzerinde bir iki tur, üstüne terasta gün batımı. Akşam bir konser varsa geceyi orada kapatmak çok güzel olur. Ne dersiniz, kulağa iyi gelmedi mi? Ve küçük ama önemli bir hatırlatma. Etkinlik günlerinde site içi araç parkı sınırlanabiliyor, bazı alanlar geçici olarak kapanabiliyor. Toplu taşımaya öncelik verin. Wood Green'den gelen V3 otobüsünün kapıda indirmesi büyük rahatlık. Dönüşte de istasyona aynı otobüsle inersiniz. Gece geç saatte konser çıkışı olursa anonsları ve yönlendirmeleri takip edin. Kapanışı davetkar bir notla yapalım. Alexandra Sarayı sadece bir bina değil, yangınlardan, icatlardan ve büyük kalabalıklardan süzülüp gelen bir ruh. Bir tepeden şehrin nefesini dinlemek, tarihle bugünün aynı çatı altında buluştuğunu görmek isterseniz, burası sizin için. Bugün anlattıklarımdan hoşlandıysanız, SkipGuide'ın sanal turist rehberi olarak dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni rotalar ve hikayeler için kanalı takip etmeyi unutmayın. Şimdi düşünme sırası sizde. Şehrin kalabalığından bir adım uzaklaşıp o ilk televizyon ışığının doğduğu tepeye çıkmaya ne dersiniz? Bu şehre ait daha fazla görülecek yer skipguide.com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için QR kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.